Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda neden tıp yazdık ve de tıp okumak zor mu? Bu iki konuya değiniyor olacağız.
Hoş geldin Muhammed.
Hoş buldum Umut.
Ne haber, nasılsın?
İyiyim, çok sağ ol. Sen nasılsın, iyi misin?
İyiyim ben de. Bugün sana neden tıp yazdığını soracağım.
Şöyle söyleyeyim, neden tıp yazdım? Bir kere hani klasiktir çocukluk hayalimi. Evet öyle ama çevrenin de etkisi çok var diyebilirim. Hani olurdu, aile toplantısı olur, bir yemek olur. Orada hani bir doktorsa birisi ekstra bir ilgi görüyor, ekstra bir şey oluyor. El üstünde tutuluyor tabiri caizse.
Saygınlık.
Aynen, saygınlık oluyor. Biz de onu gördüğümüzde ne diyoruz? Keşke bize de olsa dedik. Kararımı verdim. Ayrıca kendi ilimde bir abimiz vardı. Zamanında Medipol'e tıpa gitmişti. Benden yaşça büyük abimiz. Orada görmüştüm. Hani o abimizin çok sevildiğini gördüm. Ben dedim benden niye olmasın? Direkt Medipol'den, tıptan kazanmak istedim. Ona göre de çalışmalarımı yaptım diyebilirim.
Mühendislik falan düşündün mü hiç? Hani hep böyle tıpta kesin kararlı mıydın?
Hani şöyle söyleyeyim, mühendislik olur muydu? Puanım tutuyor muydu? Tutuyordu tabii ki de. Ama niye mühendislik değil? Bana birazcık daha soyut geliyordu. Hani onun matematiği, tam matematiği severim ama matematikle üst düzey şekilde uğraşmak, onun haricinde grafikler vesaire bana göre değil. Tabii ki bazılarına göre iyidir ama bana göre değildir fikrimce. Ondan dolayı seçmek istemedim ama bir de şöyle bir şey var. Tıp bana baskın geldi. Hani mühendislik olur muydu? Olurdu ama tıp varken olmazdı. Tıp insanla uğraşan bir bilim dalı biliyorsunuz. Hani baktığımız zaman insanla iletişim halinde olmak, hayata dokunmak, yaşama dokunmak benim için çok değerli bir şey. Ondan dolayı da kendim uğraşmak istedim. Ondan dolayı da tıp seçtim diyebilirim.
Aslında diğer sorum mezun senende tıp hayalin var mıydı? Bu seni nasıl motive ediyordu şeklindeydi ama senin zaten bundan beri hayalinmiş.
Hı hı.
Mezun senende tıp seni nasıl motive ediyordu? Bu şekilde düzeltmiş olayım.
Mezun senemde tıp beni nasıl motive ediyordu? Şöyle, hani mezuna bir sene kalırsın ama tıbbı 50 yıl devam edersin. Hep hocalarımız üniversitede söyler. Bir beyazı giyip diğer beyaza kadar hiçbir zaman onu çıkarmazsın. Yani doktorluk önlüğünü giydiğin zaman onu kefen giyene kadar, ölene kadar çıkarmazsın derler. Bunu duyduğum zaman hani tüylerim diken diken olmuştu. Bir şeyi alacağım ben, ömür boyunca devam edeceğim. Hastanede doktor olursun, pikniğe gidersin ailenle, orada bir durum olur, oraya da müdahale edersin. Hayatın her alanında var ve bu üzerinden gitmiyor. Ona dolayı bunu da sevmiştim. Yani bir ömür boyu yapılacaksa bence tıp yapılır. Artı olarak da bir abimden duymuştum. Hani tıpı yapacaksan seveceksin. Sevmeden yapılmaz bu iş. Canla başla yapman lazım. Yeri gelecek, mesain bitecek, çıkacaksın, bir bakacaksın ambulans geldi, yeni bir hasta geldi. Oradan koşup geri dönüp gitmek lazım. Kendinden fedakarlık etmek lazım. Ondan dolayı bunu yapamayacaksa birisi bence başka alanlara yönelebilir. Çünkü tıp içten yapılması lazım. Sevilerek yapılması lazım bence.
Ben de şunu duymuştum bir tıp okuyan mentor arkadaşımdan. O diyordu ki biri bana gelip ben doktor olmak istiyorum ama arada kaldım, mühendislik mi yazsam tıp mı yazsam dediğinde ben ona mühendislik yaz diyorum. Senin için bir seçenek bile olmamalı. Sen gerçekten bu işe gönül vermelisin şeklinde yaklaşıyordu. Gerçekten çok isteyerek, büyük bir inançla, büyük bir motivasyonla okunması gereken bir bölüm kesinlikle.
Yani
Hem meslek gereği hem de bölümün zorluğu olsun. Gerçekten çok ciddi bir şekilde istemek gerek diyebilirim ben de.
bence çok güzel bir hani abimizden bir açıklama olmuş. Gerçekten de öyle. Hani seçeneğin olmaması lazım. Ya hep ya hiç prensibi olur AYT biyolojide. Gerçekten de öyle. Ya hep olacak ya da hiç olacak fikrimce.
Hazırlık, tıp 1, tıp 2, tıp 3 nasıl geçti?
Hı hı.
Şöyle genel bir dinleyebilir miyiz senden?
Tabii ki şöyle söyleyeyim. Hazırlık nasıl geçti? Hemen anlatalım. Kolay mı? Nispeten kolay. Yani tıp 1 mi ya da tıp 2 mi? Hazırlık mı? Gözü kapalı tıp 1 ve tıp 2. Çünkü onlar tıp dersleri, bu İngilizce hazırlık. Ama şöyleydi. Oradaki arkadaşlarım bilir. KYK'da kaldığım arkadaşlar bilir. O da arkadaşlarım. Nasıl bir durum vardı? YKS'den çıktım. Üniversiteye geçiyorum. Belli bir çalışma disiplini resmen yoğun çalışarak elde ettim. Söke söke elde ettim diyebilirim. Bu durumda gelip de şey yapmak, hani oturup da ben geziyorum, tozuyorum demek bana göre değildi. Evet kolaydı ama yine 12-13 saatlerde masa başında oturdum. Etüt odasından çıkmadım diyebilirim. Hani tıp 6'lar benden daha fazla çalışmıyordu fikrimce. O şekilde çalıştım. Birazcık daha başka şeyler yapabilir miydim? Kesinlikle yapabilirdim. Birazcık onun pişmanlığı var üzerimde. Hani farklı şeyler de yapılabilirdi ama o anlık mentalitemi de bozup bana aykırı olan bir şeyi de yapamazdım. Şimdi kendimi suçlamış olmayayım. O şekilde diyebilirim. İngilizce hazırlığı kolay mı? Kolay ama yeri geldiğimde çok fazla yüksek saatlerde çalışabilirsiniz. Buna engel değil yani.
12 saat falan hazırlık mı? Hazırlık için mi çalışıyordun?
Aynen. Tamamen İngilizce çalıştım. İngilizce makaleler okumaya çalıştım. Sözlükleri karıştırdım bayağı. Gidip de kitaplar alıp da sırf okul dışında kitaplar alıp oturup çalışmıştım. Hani yapım gereği bir şey anlamak istiyorsam tam anlamam gerekiyordu. Bunu ben yıllarca öğrendim. Bunu nasıl yapacağım? O ilkelerime de uygun yaşamak durumundaydım yani maalesef. Tıp 1'e gelecek olursak bence tıp 2'ye göre daha kolay. Hatta şöyle diyebilirim. Hani AYT biyoloji çalışan arkadaşlarımız için 11'in belki de 4-5 B'den büyüğü ikinci sınıf tıp oluyor. Tamamen sistemlerin hepsini öğreniyorsunuz. Ondan dolayı bence ikinci sınıf tıp birden daha kolay. Birazcık daha yeni geldiniz, alışın. Hatta ilk 4-5 ay, ilk birkaç kurul tamamen alışma süreci oluyor ama ikinci sınıf cidden sağlam. Dediğim gibi 11. sınıfın 4-5 B'den büyüğü oluyor zorluk olarak. Her şeyini öğreniyorsunuz sistemlerin. 3. sınıfta bunların daha hastalıkları, ne eksik de olduğu gibisinden patolojileri adıyla o şekilde oluyor diyebilirim. Daha 4'ü falan da görmedik. Onları da görürüz inşallah.
İnşallah Muhammed. Son olarak tıp isteyenlere tavsiyelerin neler?
Tıp isteyen arkadaşlara neler tavsiye edilebilir? Bence bu iş gönülden olması lazım. Zorla değil. Akraba zoruyla yoksa anne baba zoruyla değil. Severek yapılması gereken bir iş. Girdik mi her şeyimizi de vermek lazım. Bir kere birazcık daha zorlu olduğunu, çalışma saatlerinin yüksek olması gerektiğini de bilelim. Hani başka bir bölümü bir yazan bir arkadaşımıza göre çok daha fazla çalışıyor olacağız. Çok daha fazla emek sarf ediyor olacağız. Ama bu işin doğasında bu var. Dediğimiz gibi gönülden olması lazım. Size çalışma gibi gelmemesi lazım. Sevmeniz lazım. Tıp derslerini, insan anatomisini, fizyolojisini bilmek cidden bir yerden sonra çığır açıyor. Hani yolda yürürken bile bir taksi meydanda yürüdüğümüzde insanlara baktığımız zaman insanları şöyle anatomisine göre değerlendirmek gerekiyor bazı yerlerde. Doktorluk bunu gerektiriyor. Farklı bir bakış açısı olması gerekiyor bence. Sıradanlıktan kopuyorsunuz bir yerde. Özellikle ilerleyen sınıflarda, tıp sınıflarında bu bariz bir şekilde göze çarpıyor. Ondan dolayı bence içten olsun, sevilerek yapılsın. Zor olduğunu bilelim ama bundan da şikayetçi olmayalım. Elimizden geleni ortaya koyalım. Dediğimiz gibi tıp fakültesinden zaten doktor olarak çıkarsınız günün sonunda.
Ağzına sağlık.
Arkadaşlar diyeceklerim bunlardı. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.